Ben de yeniden bir alayım dedim. Ah, şöyle bir su başına geçelim. İşte bu sular bizim dedelerimizin suyu bu. En az iki yüz yıllık var. Bakalım. Sen ne yapıyorsun arkamda? He? Sen ne yapıyorsun? Kuzum. Niye sen teksin ya? Koskoca yaylada bir tane buzağı mı olur ya? Karşıda da koyunlar var. Burada bir de şey var yani, şehit var. Buralarda olmuş savaşlar. Buralarda çok büyük savaşlar olmuş. Yıllar yıllar önce. Birinci Dünya Savaşı. Kuzu. Ay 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 ay. Hadi bakalım. Çeşmenin. Buraları. Ne yapıyorsun bakayım? He? Burası bizim obamız değil yalnız. Burası bizim dedelerimizin obası. O yüzden buraları da görmek istedik. Oo, şuna bak. Kurtlar seni kapar ha. Tek başına geziyorsun buralarda. Bakalım, bakalım. Yar seni gözüne. Hadi gel, gidelim gel. Geliyor musun? Nasıl geliyor bak şuna bak bak. Düşme düşme gel. Tabii sen daha bebeksin ama ya. Sen de bebeksin. Bak bak ayakları dolanıyor birbirine. <laughs> Ne oldu? Heyecanlandın mı? He? Hadi bakalım gidelim gel. Hadi düş önüme. Önüme geç. Geç. Geç önüme. Hadi yolu göster bakalım. Ben buranın belki de yabancısıyım.
Hadi bakalım gidiyoruz. <laughs> Ya bu var ya bu düştü peşime bırakmıyor. Hadi şuraya gidelim gel. Hadi aşağıya gidelim. Gidelim bakalım şuralarda ne varmış gel. Gel bakalım gel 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 gel. Hadi gel. Burası senin yaylan artık. Sen bana eşlik edeceksin. Yolu sen göstereceksin, tamam mı? Dikkatli gel. Köprüden geçiyorsun. Gel köprüden geç. Gel. Bak. Oradan değil, oradan değil. Ayağını kıracaksın oralarda gezerken. Bakar mısınız? Caminin minaresi. Burada kocaman bir dere vardı. Bir bakalım. Dere ne alemde? Dereye bir bakalım. Karagöl karşıda. Gümüşhane Karagöl. <laughs> Nasıl geliyor? Yetiş yetiş hadi. Koş. Şu Gümüşhane'nin Karagöl'ü. Şu tepe var ya, orası işte Karagöl'ün olduğu yer. Dün oraya gittik de başımıza dolu yağdı. Derenin suyu niye az akıyor? Tepelerde kar var. Sen bir dur, bir dur, bir rahat bırak beni. Ne? Bak bak. Nereye gidersem oraya yöneliyor. Hadi gidelim. Daha çama gideceğiz. Da yapacağız. Çiçek toplayacağız. Piknik yapacağız. Sen ne yapacaksın? Geleceksin mi bizimle? He? Hadi gidelim.
O zaman herkese hayırlı günler. Canlı yayını burada kapatalım.